Bir süre önce Başkanımız Ömer Günel'in talimatlarıyla yeni hizmet binamızın yapımı için çalışmalara başladık. Yine başkanımızın talimatıyla bu projenin ödüllü bir proje olmasını tercih etti kendisi ve o şekilde bir yarışma düzenlemeye başladık. İzmir Mimarlar ve Mühendisler Odası'nın da iştirakiyle alanında uzman, yetkin profesörlerimizin, akademisyenlerimizin ve mimar mühendislerimizin olduğu bir kurul oluşturuldu şu anda. O kurul dün ilk toplantısını yaptı. Çalışmalara başladı. Tahmin ediyorum dört ay içerisinde, beş ay içerisinde bir yarışmayı sonuçlandırıp güzel bir projeyle halkımızın karşısına çıkacağız. Burası bahsettiğimiz projenin yeri şu andaki otogarın olduğu alan. Burası on iki bin metrekarelik bir alan. Bunun küçük bir kısmında hizmet binası yapmayı planlıyoruz. Geri kalan kısımlarda da Kuşadalıların faydalanabileceği sosyal donatı alanları, kitap kafeler, küçük böyle kırtasiyeler, işte kafeteryaların olacağı bir alan oluşturacağız orada. Yeşil ağaçlar kesinlikle korunacak. Burada özellikle başkanımızın talimatı da bu şekilde zaten. Ağaçlara dokunulmadan mümkün olduğu kadar orada halkımızın sürekli faydalanabileceği, gelip vakit geçirebileceği güzel bir yeşil alan oluşturmayı planlıyoruz.
Tabii tabii. Alttan geçiliyor. Tabii tabii.
Oynanıyor.
Yani şurada ışık var.
Yok evet.
Şurada da şeyler var. E, semt garajları var. İşte şeye giden yan tarafta minibüsler var.
Tabii. Köşe.
İşte sivil S T K'lara vereceğim dediği yer. Pazar günleri falan orası, burası kilit.
Hmm.
Yani pazar kullanan yerler. Peki siz şimdi köşedeki yeri de imar olmayan yeri de ekleyecek misiniz yarışma dosyasına?
Ee, yok şu an hani on öyle yola çıkılmadı, şu an gelişen bir
O arazi eklenmeyecek değil mi?
Şimdi Özgür Bey
konu.
Başka öz
hocam
Şu an minik de olacaktır.
bu beş midir?
Yok, e, Serkan Bey aç, açacaktır.
Bu minik.
Bu kompleksin içinde yer almayacak. Daha doğru bir cümle oldu galiba. E, ulaşım şeması için
Tekrar Aydın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan e, Genel Müdürlüğü'nün görev yetki ve sorumluluk alanı içerisinde kalan pis su, temiz su hatları ve benzeri e, o, benzeri